Arkadaşlar çok güzel çorba tarifi oldu. Bu şekilde isteyen evinde de yeşil mercimek çorbası yaptım erişteli arkadaşlar. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar herkese selam. Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber mercimek çorbası yapacağım. Yeşil mercimek çorbası erişteli arkadaşlar. Yeşil mercimek çorbası yapacağım arkadaşlar erişteli. Önce mercimeğimizi ıslattım arkadaşlar. Ondan sonra kaynattım. Suyunu süzdüm. Bu ikinci suyu arkadaşlar. Bunu şimdi çorbaya yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar şehriyesini koyuyorum. Arpa şehriyeli. Evet arkadaşlar. Islattığın suyla kaynatıyorsunuz arkadaşlar. Önce kaynatın. Sonra onu o suyu süzün. Tekrar kaynatın. Kaynattıktan sonra eriştesini koyun. Piştikten sonra yeşil mercimeğiniz. Benim yeşil mercimeğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makarnasını da koydum. Erişte makarnasını. Bu şekilde kadar kaşık koydum. Bir adet yumurta kırıyorum arkadaşlar içine. Bakın arkadaşlar iki tane de sarımsak rendeleyeceğim. Ramazan'da güzel oluyor arkadaşlar. İftar sofrası için yapıyorum. Bu şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar bir su bardağı kadar soğuk su koydum. Terbiyesine biraz da sıcak su alacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar birazcık sıcak suyundan koyuyorum. Yoğurdu çırpmak için. Pürtük olmamasına dikkat edin arkadaşlar çorbamızın terbiyesine. Bakın bu şekilde yaptım. Çok hızlı karıştırın ki terbiyesini topak olmaması için arkadaşlar. Bakın bu şekilde karıştırıyorum. Yoğurt kesilmesin.
Arkadaşlar hem böyle bu şekilde ayranlı gibi olmuş oluyor hem de değişik bir çorba oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Üstüne de tereyağıyla pul biber, nane eriteceğim. Karıştırıyoruz arkadaşlar sürekli topak olmasın. Tuzunu atıyorum arkadaşlar. Siz çorbanıza göre atın arkadaşlar. Bu kadar tuz ekliyorum. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar hem böyle bu şekilde ayranlı gibi olmuş oluyor hem de değişik bir çorba oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Üstüne de tereyağıyla pul biber, nane eriteceğim. Karıştırıyoruz arkadaşlar sürekli topak olmasın. Tuzunu atıyorum arkadaşlar. Siz çorbanıza göre atın arkadaşlar. Bu kadar tuz. Evet arkadaşlar. Çorbamız gördüğünüz gibi kaynadı. Pişmeye bıraktım. Biraz kaynasın. 10 dakika böyle kaynatacağım arkadaşlar. Şehriyesinin pişmesi gerekiyor. Çok eritmeyin şehriyenizi de. Evet arkadaşlar. Pul biber ekledim. Nanesini de ekliyorum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber mercimek çorbası yaptım. Yeşil mercimek erişteli. Bakın çok güzel oldu. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde de karıştırın. Çok güzel oluyor. Tereyağlı sos yapıp üstüne döküyorsunuz.
Şifa deposu arkadaşlar. Sadece çorba isteniz doyarsınız. Bak ne güzel oldu. Çok güzel çorba tarifi. Benden size. Çok güzel oluyor. Tereyağlı sos yapıp üstüne döküyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeşil mercimek çorbası yaptım. Erişteli çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.